İdrar yolu, iltiham, ayakta mantar olursa, bir haşantı olursa ona yararlı.
Burası şifalı su.
Her şifalı su burası.
Evet amca, mantar falan varsa burada ne yapıyorlar geliyorlar?
Mantar burada aşağıda bak bahçe vardı, orada yapıyorlar.
Anladım. Yani çamura mı ayaklarını koyuyorlar? Bize anlat hele, gelince burada ne yapacaklar?
O her şey, her şey kendi getiriyorlar. Mantar getirirsin burada yemek pişirirsin, piknik yapıyorsun. Burası.
Amca bana bu şifalı suyu baştan anlatır mısın? Neye yarıyor? Herkes duysun.
E, söyledim sana.
<laughs> Olmadı amca, başlatmamış.
Tamam. Bak abla bu şifalı su.
<laughs> Evet.
Taş, kum, idrar yolu, iltiham, ayakta mantar olursa, el, vücutta elinde bir haşantı olursa ona yararlı.
Evet. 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 Bu suyu içecekler mi?
Bu suyu içecek, Allah şifa verecek.
He.
Taş için, taşı temizliyor, taşı paramparça ediyor, kumu sökülüyor, paramparça ediyor. O değil.
Peki ayaktaki mantar nasıl, çamura mı batırıyorlar?
Çamur burada, bak su buradan getirirsin, çamur yapıyorsun, kendini ayağına, eline vurursun, on dakika kalacaksın, bu suyla yakacaksın.
Hı hı. Sonra o mantardan kurtuluyor Allah'ın izniyle.
Heh, öyle, öyle şifa veren Allah.
Aynen, şifayı veren Allah'tır.
Tamam abla.
Çok teşekkür ederim. Ee, bize anlattığın için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür sana da sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ayaklarınızda mantar sorunu varsa şifalı sudan birazcık alıp da buraya gelip burada çamuru oluşturup ayağınıza süreceksiniz. on dakika beklettikten sonra da tekrar şifalı suya gidip orada yıkayacaksınız ve Allah'ın izniyle ayağınızdaki mantar sorunlarından kurtuluyorsunuz. Şifalı sudan getirdiğiniz suyla burada böyle çamur oluşturup elinizi ayağınıza nerede sorun varsa oraya sürüyorsunuz. on dakika bekledikten sonra suda yıkıyoruz.